Evet, herkese merhaba, ben Cekap. Bugün CSS eğitimlerimize başlıyoruz. Öncelikle CSS eğitimlerimiz için bahsetmem gereken birkaç şey var. İlk öncelikle bu editörü kullanacağız. Bu linkini aşağı vereceğim. Brackeys, HTML, CSS ve JavaScript'lerin hepsini bu editör üzerinde yazacağız. O yüzden bunu indirmenizi tavsiye ederim. Ben bunu kullanacağım. Diğer yandan bunun kurulumunu göstermek isterdim. Şimdi şöyle ki indirdiğinizde böyle bir şey gelecek. Ve siz bunu HTML, CSS'e döndürmek için yapmanız gereken şey çok basit. Gördüğünüz gibi bir tane test dosyası açtım sizin için. Bu en basit yol zaten. Bu uzantılar arkadaşlar. Mesela burasına 1 diyelim. 1.html dediğinizde bu artık bir HTML dosyası olur. Ben tabi yazamadım. HTML. Artık bir HTML dosyası oldu. Bunda bu bir test dosyası, yani not defteri. Not defterinin son uzantısını eğer CSS yaparsanız da bu CSS olur ve artık kod yazmaya hazırsınız. Açtığınız zaman gördüğünüz gibi bir CSS ya da bir HTML dosyası açıyor. Her neyse, bunu hallettikten sonra ben sizin için zaten buraya bir tane yaptım. CSS öğreniyoruz diye. Index normalde kullanılan bir isimdir. CSS için de style kullanılıyor genelde isim olarak. Ama isimler size kalmış tabii ki. Şimdi öncelikle CSS'ten önce HTML'den bahsetmemiz lazım. HTML, CSS ve JavaScript ile öğreneceğiz. HTML öğrenmeyi size bırakıyorum çünkü HTML bir dil değildir. Sadece bir etiket parçasıdır. Birkaç etiketlerden oluşan bir dil parçasıdır zaten. O yüzden ama bilmemiz gerekiyor çünkü bir üçü şöyle bir ilişki içerisinde. HTML binanın iskeletini oluşturuyor. Yani bizim sitemizin iskeletini oluşturuyor. CSS bu binayı boyuyor, ne bileyim işte odası falan tasarlıyor. JavaScript de mesela bunlara asansör yapıyor bu binanın içerisinde gibi. Yani dinamik bir yapı falan. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden HTML olmazsa asansör olmaz. Bina olmazsa asansör olmaz çünkü. Ya da bir odayı boyayamazsınız çünkü bina yok. O yüzden HTML bilmemiz gerekiyor. Şimdi ama ben CSS'ten başlayacağım sizlerle birlikte. Öncelikle not defterimiz W3 School, yani W3 Schools okunuşu. Bundan başlayacağız ve bundan devam edeceğiz birlikte. Öncelikle başlayalım. Şimdi CSS öğreticisi.
Evet, CSS diyor bize HTML dokümanlarını özelliklerini belirleyeceğimiz bir dildir diyor. Bize HTML'lerin nasıl, o div parçaların nasıl görüneceğini açıklar doğrusu. Bu yüzden biz bu eğitim setimizde basitten gelişmişe doğru bir eğitim seti yapacağız size ve 10 dakikalık videolar hazırlamaya çalışacağım. BTK Akademi'de en çok yargıladığım şey buydu. Yani bir video 5 dakikaydı, bir video 50 dakikaydı. Bu biraz sıkıcı oluyor ve biraz hayal kırıklığı oluyor benim için. 10 dakika olsa hepsi daha iyi olabilirmiş. Her neyse. Şimdi burada size bir CSS örneğini göndermiş ve diyor ki bu tutorial'de, yani bu eğitim setimizde 100'den fazla diyor CSS örneği var diyor. Ve bunları siz böyle küçük bir editörle, yani bizim Blacklist kullanmasak bile, hani sadece bu editörle bile kendi içerisinde bulunduğu editör bu, oynayabilirsiniz diye bize bir avantaj sunuyor. Evet, 300'den fazla örnek olduğunu ve bunları çözmemiz gerektiğini, sonra şablonun olduğunu ve mesela bunlar çok önemli. Gördüğünüz gibi biraz daha ileride bu şablonları tek tek yazabileceğinizi, mesela gördüğünüz gibi burada bir fotoğraf şablonu var. Şöyle bir site yapmak için gördüğünüz gibi nasıl bir kod yazmanız gerektiği de işte burada gözüküyor. Bunları tek tek bizim için site ayarlamış. Gelişmiş bir site yani. Sonra egzersizlerin ve testlerin olduğunu söylüyor. Bunları birlikte yapacağız birlikte ve referanslardan bahsediyor. Burada bizim sonra sertifika alabileceğimiz konulardan bahsediyor. Şimdi CSS Home'u geçtikten sonra Introduction'a devam edelim. Introduction'da bizlere CSS'in ne olduğundan bahsediyor. CSS'in girişin, yani CSS'e giriyoruz artık. Cascading Style Sheets, yani basamaklı stil şablonu demek. Bunlar bizim HTML elemanlarının ekranda nasıl gözükeceğini anlatan kodlarımız CSS. Şimdi gördüğünüz gibi save a lot of work, yani birçok konuda bizim tasarruf etmemizi sağlıyor. Çünkü birden fazla web sitesini bir yerde kontrol edebiliyoruz. Ve harici bir dosyada bunları da bulabiliyoruz. Yani harici dediğimiz şey de bu işte. Hani HTML'de bunu yazıyorsunuz, CSS'de bunu yazıyorsunuz. Ama bu demek değildir ki HTML içerisinde CSS yazılmaz. Evet, yazılır. Ama şöyle ki mesela şu en güzel örneği yine sitede var. Şu gördüğünüz şey arkadaşlar bir çok güzel bir örnek. Neden biz harici dosya kullanıyoruz? İşte bu yüzden. Şimdi aslında HTML'de böyle bir şey yazıyorsunuz. Bu tamamen HTML ile yazılmış. İşte linkler verilmiş. Şu H1, şu H2 başlıkları, şu H3 başlığı, şunlar paragraf, bunlar link, bunlar liste gördüğünüz gibi.
Böyle bir yazı yazıyorsunuz HTML'de ve sonra her bir başlığı etki eden bir şeyler buluyorsunuz. Mesela H bize bu yazımızın başlığı kırmızı olsun. Ya da bunlar daha güzel gözüksün falan. Mesela dediğimiz gibi no style diyelim hala. Bu CSS olmamış hali. Eğer CSS'de neler yapabiliyorsunuz? İşte birinci şey bu. Gördüğünüz gibi başlık arka planda bir yeşil gelmiş. Sonra bir kıvrımlar görüyorsunuz. Sonra burası ayrı bir mavi yapmış. Yazıyı beyazlaştırmışlar. Bu olabilir. Aynı şey başka bir CSS dosyasıyla, yani başka bir harici dosya eklediğimizde böyle yapabilirsiniz. Bakın içerik aynı. Sadece CSS değişiyor. Gene aynı sayfa. Bu sefer mesela style sheet'leri sağ tarafa almış. Bunlar üzerine geldiğimizde biraz daha gidiyor. Renkler açılıyor falan. Bu sefer kırmızı tema kullanılmış. Diğer bir yazımız gene içerik aynı ama bu sefer daha dinamik gibi gözüküyor. Biraz daha hani hoş gözüküyor, sade gözüküyor göze. Bir diğer tasarımımızda gördüğünüz gibi biraz daha hacker gibi aynı. Siyah ekran üzerine yeşil tema. Bu ne demek? Hani CSS ile bunları yapabiliyorsunuz. İşte bunların hepsi de aynı dosya, aynı içeriğe, şu içeriğe farklı CSS kodlarımız. İşte CSS'te bunları yapabiliyorsunuz. Neden biz CSS kullanıyoruz? Çünkü gördüğünüz gibi web sitelerimizi çok daha renkli, göz alıcı hale getirebiliyor ve istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Evet, CSS'in büyük problemleri çözmede çok yardımcı olduğundan bize bahsediyor. Burada ve HTML was never diyorum. Yani HTML'siz bir şey olmaz diyor. Web sitesi olmaz. Yani, bu ne demektir? Yani CSS siz tek başına yazamazsınız bir web sitesi. Yani HTML bir web sitesi oluşturuyor. Siz onu boyuyorsunuz. Yani dediğim gibi bina, iskeleti iskelet yapıyorsunuz, sonra boyuyorsunuz. O yüzden HTML'siz bir bina olmaz. İskeletsiz bir bina olmaz yani. Burada size işte HTML bilmiyorsanız HTML ismine gidebilirsiniz gösteriyor. Siz onu araştırın çünkü cidden bir dil değil. Sadece ezberlemeniz gereken birkaç dil parçası olduğu için öğrenmeniz gerekiyor. Ve çok basit aslında. Yani sadece birkaç dil parçası ezberlemeniz gerekiyor, o kadar. Ve bize save a lot of work, yani birçok işte tasarruf etmemizi sağlıyor diyor. Çünkü harici bir dosyada bunları yazabiliyorsunuz diyor. Harici bir dosyada yazdığınız zaman bunu siz CSS yazılımlarını, CSS kodlarını ayrı bir dosyada, HTML'i ayrı bir dosyada görüyorsunuz. Bu da sizin için daha avantajlı bir duruma getiriyor. Son kez bu videoda syntax'tan bahsedeceğim. 10 dakika geçmesin için videolarımız. CSS syntax şöyle ki söz dizimi. Yani şimdi her bir yazılım dilinin bir söz dizimi vardır. Aynı işte Türkçenin olduğu gibi, İngilizcenin olduğu gibi her bir dilin yazım kuralı vardır. Biri sondan eklemeli, biri baştan eklemeli, ne bileyim. Ya böyle olduğu gibi yazılım dillerinde de böyle özellikler vardır. Bunlardan CSS'inki de kendine ait bir yazılım dilimi.
Burada bir kural var. Öncelikle selektör, yani bir seçici olması lazım. Seçmemiz gereken. Şuraya basayım öncelikle, bir örnek göstermem lazım anlatmak için. Diyor ki sana öncelikle bir selektör olması lazım. Yani hangi elemanı etki etmek istiyorsun? Paragrafa mı? Yoksa H1 etiketi mi? Burada H1 etiketmiş. Yoksa div'e mi? Yoksa span'e mi? Yani bunların hepsi birer dediğim gibi etiket. Hangisini etki etmek istiyorsun diye sana bir önce belirtmen lazım. Sonra baktığınızda burada diyor ki size birçok etiket alabilir. Yani birçok özellik alabilir bir etiket. Mesela gördüğünüz gibi bu başlığın ismini hem blue yapmış, hem mavi yapmış, hem de 12 piksel yapmış yazı boyutunu. Burada ne yapmış? Evet, bu diyor her bir özellik de kendi içerisinde bir özellik ve bir değer alır. Mesela color bir özellik, blue bu özelliğin bir değeri. Font size bir özellik, 12 piksel bunun bir değeri. Ve diyor ki sonra birçok noktalı virgülle ayırarak ve curly brackets yani süslü parantez içerisinde bunu yazabilirsiniz. Örnek olarak bir bakalım isterseniz. Şimdi burada HTML'in temel bir iskeletini görüyorsunuz. HTML bir head yani kafa kısmından oluşur. Buraya biz içeriği yükleriz. Yani buraya biz daha çok sitede gözükmeyen ama içeriğimizi etkileyen şeyleri ekleriz. Body kısmında ise sitemizde gözüken şeyleri yazarız. Mesela hello world buraya yazmışım. P etiketinde burada gözükmüş. Bunu yazmışım, gözükmüş. Bunun gibi aynı. Şimdi ne yapmışız? Bu harici dosya oluşturmamışız. İçerisine yazmışız. Hani bunun gibi şura gibi şöyle göstermem gerekiyor. Masaüstü. Bu bir harici dosya ama burada harici dosya kullanmamış. Direkt index.html içerisinde CSS yazmış. Bu bunun bir örneği işte. P etiketini color'ını kırmızı yap demiş. Bakmış sonra P etiketi burada. Bunu kırmızı yap. Bu burada P var. Bunu kırmızı yap. Sonra P etiketini text align, bu da bir özellik. Öğreneceğiz. Center yap. Yani bunları ortala. Yani gördüğün ekranı ortala. Ha, bunu ben buradan silersem ne olur? Hepsi sola yatık olur. Çünkü neden? Varsayılan bir değer var zaten. O yüzden hepsi sola yatık. Evet. Burada biraz giriş olsun diye böyle basit anlatıyorum. Daha bir şey anlamanız gerekmiyor zaten. Burada örneğin açıklamasından bahsediyor. Diyor ki biz burada seçici olarak P'yi kullandık. Yani burada paragrafı aldık diyor. Bakın burada P'yi aldık. Doğru. Sonra bunun özelliğini, bu bir color bir özellik diyor. Red ise yani kırmızı ise bu özelliğin bir değeri diyor. Aynı şekilde burada text align bir özellik, center ise bunun bir değeri. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir sonraki videolarımızda daha anlaşılır bir şey olacağını düşünüyorum. Aslında CSS çok basit bir dil. Böyle renkli ve güzel bir dil.
Bir sonraki günlerde bu Temmuz ayında inşallah bunu hallederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.